Allah'ın kudretinin yeryüzünde cereyan eden sadece bu gördüğümüz kanunlarla sınırlı olmadığı konusunda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kalbini sağlamlaştırmak için bir de müminlere Allah Teala'nın istediği her şeyi istediği zaman ve istediği şekilde yaratmaya kadir olduğu konusunda öğüt vermek ve Allah'ın mucizelerinin Allah'ın şanına yakışır bir muhteşemlikte olduğunu hatırlatmak için Allah Teala İsa peygamberin kıssasını Kur'an-ı Kerim'de hak olarak indirdi. Eğer yaşadığın toplumda bazı materyalist akılsızlar ruhun ölümsüzlüğünü, kıyameti, ahiret gününde hesaba çekilmeyi inkar ederlerse sen onlara İsa peygamberi anlat. Allah Teala'nın onu babasız bir şekilde nasıl yarattığını ve kendi ruhundan üfleyerek onu var ettiğini, ruhun bedenden başka bir şey olduğunu onların nazarlarına ver. Sen insanları Allah'ın birliğini kabule, Allah'a kulluğa, sadece Allah'ın emrine itaate çağırırken gurur ve kibrine yenik düşmüş inkarcıların sana sırt çevirmesine sakın üzülüp moralini bozma. Sen İsa peygamber gibi insanları davet et ve sor. De ki men ensari ilallah. Allah'a giden yolda kim bana yardımcı olacak? Göreceksin Yüce Allah senin bu davetini karşılıksız bırakmayacak ve sana binlerce kişiyi havari, sahabi ve yol arkadaşı yapacaktır. Eğer bir gün iki yüzlü Yahudilerin Hazreti İsa'yı Roma devletine ispiyonladığı gibi seni de yaşadığın ülkenin zalim yöneticilerine şikayet ederlerse sen sakın rızık endişesi taşıma. Allah Teala Hazreti İsa ve havarilerine gökten indirdiği sofra gibi senin de ailenin de sofrasını bereketlendirecektir. Eğer bir gün sen de İsa peygamber gibi ihanetlere uğrarsan, toplumdaki bazı kafir teşkilatlar senin canına kastetmek için sana saldırırlarsa sakın korkma. Davet ve tebliğine devam et. Sen öldürüleceğini sandığın tam o yerde Allah Teala'nın müdahalesini göreceksin. Sen bitti zannederken Allah Teala seni hiç ummadığın makamlara alıp yükseltecektir. Nasıl ki Yüce Allah ahiret inancı bozulmuş, yoldan çıkmış bir kavmi gece gündüz demeden tevhide davet eden İsa peygamberin örnekliğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yetiştirdiyse sen de Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselamın hayatını çok iyi öğren. Onun gösterdiği hidayet yoluna uy ve sünnetine tabi ol ki sen de çağın İsa'sı olabilesin. Sen çağın İsa'sı olunca Allah'ın davasında ölümüne bir çalışmaya ortaya koyarsın. Ve son nefesine kadar bu davaya hizmet etme şerefine kavuşursun.
Buna karşılık olarak da Allah Teala seni öldürmelerine engel olarak senin de makamını yüceltecektir.